Merhaba sevgili Satoshi takipçileri. Ben iç mimar Eda Aydın. Konsept mekanlarda bu hafta Suadiye'de bir apartman dairesine konuk oluyoruz. Dairenin içi tamamen yıkılmış ve yeniden tasarlanmış. Dilerseniz turumuza başlayalım. Eve girişte bizi en etkileyici karşılayan şey bu yanında görmüş olduğumuz duvar oluyor. Bu aslında bir duvar değil, gizli kurgulanmış bir portmanto alanı. Burada çıtalama uygulaması yapılmış. Bu çıtalar aynı zamanda kulp görevi de görüyor. Ve burada iki kapaklı bir dolabımız mevcut. Bu alan koridorun devamında da devam ettirilerek burada sanki kübik formda bir ünite varmış gibi duruyor. Bir kısmında çıtalama yapılmış, bir kısmı düz olarak bırakılmış. Bu malzeme cevizin kızıl cilalanmış hali. Evin geri kalanında da parça parça aynı malzemenin kullanıldığını göreceğiz. Bu adeta evin star parçası halinde. Girişte hemen solda salona giriş mevcut. Salona bir tane kayar kapıyla giriyoruz. Bu camlı demirli bir kapı ve tam karşıda da aynı kapının tek kanat olanı mutfağa girişte kullanılmış. Zeminde gri tonlarda bir seramik tercih edilmiş. Duvarlarda evi aydınlık göstermek adına beyaz tercih edilmiş. Bu da bu iki malzeme arasında, beyaz ve koyu renk arasında güzel bir kontrast yakalamış. Koridorda devam eden lineer bir ışığımız var. Bu siyah bir ışık ve bütün koridor boyunca devam edip adeta bize bir yönlendirici niteliğinde. Koridora devam ettiğimizde girişteki portmantonun burada da devam ettiğini görüyoruz. Ve burada yine gizli bir kapımız var. Bu kapıdan içeri girdiğimizde bizi geniş bir alan karşılıyor. Burası hem montların asıldığı bir alan hem de bir tarafta ayakkabıların çözümlendiği bir alan. Rafların altında tek tek led aydınlatma var. Bu da seçebileceğiniz şeyi çok rahat bir şekilde görmenizi sağlıyor. Her eve lazım bir alan olmuş diyebilirim burası için.
Salon oturma bölümü ve yemek alanı olmak üzere iki ayrı alan olarak kurgulanmış. Salona girdiğimizde çok fazla ortada bağımsız mobilya görmüyoruz. Mobilyalar daha çok duvarın içinde çözümlenmiş. İşte arkamdaki kütüphane, televizyon alanı, yemek masasının arkasındaki bar alanı duvara entegre olarak çözümlenmiş. Televizyonun bulunduğu duvar ince kalın çıtalar yan yana getirilip bir desen oluşturularak yapılmış. Bu duvarda kullanılan renk yine girişte portmantoda gördüğümüz kızıl tonlarında. Bu ağaç üzerine aslında cilayla kızıllaştırma yapılarak elde edilmiş bir ton. Alttaki alan tamamen kapalı bir alan. Altta depolama alanları var. Bu şeylerde, çıtalarda aslında bir kulp görevi görüyor. O çıtaları tutup açtığınızda dolap kapaklarını açabiliyorsunuz. Alttaki alanın üstünde bir neolit tezgah tercih edilmiş. Burada yanda bir şömine var. Bu biyoetanollü bir şömine. Neolit yanmaz bir malzeme olduğu için biyoetanollü şöminenin altında da gayet akılcı bir çözüm olmuş. Onun tam arkasındaki duvar da yine boydan boya aynı malzemeyle neolitle kaplanmış. Burada kullanılan neolit gri tonlarında ama içinde hafif böyle kızıllık olan bir renk. O yüzden diğer gördüğümüz renklerle de çok güzel bir uyum yakalamış. Yine bunun tam tersinde bir tane açık raf ünitemiz var. O ünitede ham demirden oluşturulmuş. Oturma alanı televizyonu merkez olarak kurgulanmış ve hemen karşısında ve bu tarafta iki tane büyük kanepemiz var. Cam önüne de bir tane tekli berjer yerleştirilmiş. O berjerin yanında da İtalyan bir tane lamba var. Bu lamba okuma lambası, ayarlanabilir, yükselip alçalabilir bir lamba. Ortada cam sehpalar tercih edilmiş. Evin geri kalanında yine salonda da cam aksesuarlar kullanıldığını görüyoruz. Aslında aksesuar olarak sadece cam var. Burada camın farklı renklerini ve tonlarını görüyoruz. Bu böyle hafif dalgalı bir cam, böyle bir deniz efekti veren, doğal efekt veren bir malzeme. Ve iki ayrı parça üst üste geçirilmiş durumda. İşte gerektiğinde bu üstündeki parçayı alıp önünüze çekip rahatça kullanabileceğiniz durumda. Arkamdaki kütüphane alanı duvarın içinde entegre çözümlenmiş ve içine aydınlatmalar yerleştirilmiş. Önünde de camlı bir kapak var. Bu aslında akılcı bir çözüm çünkü işte yoksa bunu her hafta temizlemeniz gerekiyor. Ama önüne cam kapadığınızda hem görsel olarak güzel bir görüntü sağlıyor hem de çok fazla temizlik gerektirmiyor. Aydınlatma olarak sıva üstü spotlar tercih edilmiş ve odanın belli yerlerine yer yer yerleştirilmiş. Salonun giriş kapısı siyah metalden ve arada camlar var, bir desen oluşturulmuş. Ben de kendi projelerimde artık aslında bu tür kapılara yöneliyorum. Ya işte bronzdan ya da metal üzeri boya kullanarak yapıyorum. Bu çünkü onu kapıdan ziyade daha böyle görsel bir sanat eseri havası veriyor.
Bu kapı iki yana kayarak açılabilen bir kapı. Cam olmasında şöyle bir avantajı var. Buradan gelen bütün gün ışığı koridora çok güzel nüfuz edebiliyor. Koltuğun hemen arkasında bir tane minik dresörümüz var. Bu da yemek alanı ile oturma alanı arasında güzel bir bölücü niteliğinde. Şimdi bir de isterseniz yemek alanına bakalım. Masa tablası olarak ham ağaç bir masa tablası tercih edilmiş ve bunun ayağında demir ayaklar tercih edilmiş. Sandalyelerde koyu gri vizon tonlarda bir kumaş tercih edilmiş ve bunda siyah lake malzeme kullanılmış. Bu koyu gri yine salondaki kanepelerle de güzel bir uyum yakalıyor. Masanın üstündeki aksesuarlar yine evin diğer tarafında gördüğümüz cam aksesuarlarla uyum içinde. Aydınlatma olarak iki tane lineer mermer detaylı aydınlatmalarımız var. Bunlar birbirinin içine geçecek şekilde ve işte uzunlu kısalı olarak yerleştirilmiş. Bu da böyle daha dinamik bir hava katmış buraya. Bu aydınlatmaların aynı dilini yine girişte kapının iki yanında aplik olarak kullanıldığını görüyoruz. Perde olarak düz tüller tercih edilmiş ve bunların yanında yine böyle sıcak kahve tonlarında kanat perdeler kullanılmış. Salonun genel yapısı zaten sade hatlarda olduğu için bu perdeler de çok güzel bu uyumu desteklemişler. Salona girişteki duvarda tamamen çıtalama uygulaması yapılmış. Çeşitli büyüklü küçüklü dikdörtgenler oluşturulmuş. Bu yemek alanının tam arkasında oluşturulan alanda da gizli bir bölme var. Burada basaç kapakla bar alanına ulaşıyoruz. Bar basaç kapakla buraya gizlenmiş durumda. Açtığımızda ortaya çıkan renk evin genelinde gördüğümüz kızıl tonları. Beyazın içinde böyle bir kızılın olması bence hoş bir görüntü katmış buraya. Bar alanının altında böyle kayar bir tane ünitemiz var. Bu işte çektiğinizde tezgah alanı oluyor. İşte bardaklar burada asılı. Buradan bardağı alıp çok güzel servis yapıp kullanabiliyorsunuz. Bu hem açıldığında şık bir görüntü hem de fonksiyonel bir alan olmuş aslında. Şimdi buradan mutfağa devam ediyoruz. Salondaki kapının tek kanat olarak mutfakta da kullanıldığını görüyoruz. Mutfağa girdiğimizde sağda bir tane ankastre buzdolabı var. Bu yeni nesil dokunmatik açılan kapaklardan.
Solumda hemen bir tane kahve alanı yaratılmış. Kahve alanının üstünde çeşitli raflar kurgulanmış ve bunun altında bir tane içki dolabımız mevcut. Mutfağa girdiğimizde mutfak U şeklinde tasarlanmış. Bu şekilde de mutfak aslında kendi içinde iki ayrı alana ayrılmış oluyor. Burası hazırlama alanı, diğer tarafta yemek masasının bulunduğu alan. Mutfak lavabosu tam girişte karşıda pencerenin önüne konumlandırılmış. Hemen arkamda ocak alanı var ve burada dönen tezgah da gayet geniş bir hazırlama tezgahı olarak bırakılmış. Malzeme olarak burada neolit kullanılmış ama mermer görüntüsünde bir neolit bu. Mutfak dolaplarında lake uygulaması yapılmış ve böyle gri tonlarında açık bir renk tercih edilmiş. Kulplarda da yine nikel kullanıldığını görüyoruz gri'nin tonlarında. Bu tezgahın üstünde ekstra iki tane sarkıt kullanılmış. Bu hem daha tanımlı hale getirmiş burayı hem de tezgahlar için daha net ışıklandırma olmuş. Aydınlatma olarak genelde yine salonda gördüğümüz sıva üstü spotlar tercih edilmiş. Mutfak masası ve sandalyesi meşe tonlarda tercih edilmiş. Genel olarak burada açık tonlar ve griler hakim. Bu meşe burada bir sıcaklık sağlamış. Yuvarlak bir masa var ve 3 kişi etrafında gayet rahat bir şekilde oturabiliyor. Mutfakta oldukça büyük pencereler var. Bu pencerelerde mutfağa çok fazla aydınlık sağlıyor. Perde olarak daha görsel bir şey yerine fonksiyonel bir şey tercih edilmiş ve storlar kullanılmış. Güneş geldiğinde indiriyorlar ve onun dışında bu storlar hep yukarıda toplu duruyor. Böylelikle mutfak çok daha aydınlık bir hal alıyor. Mutfak tezgahının ortaya doğru uzayan kısmında üst alan biraz daha geniş bırakılmış alt dolaplara göre. Bu şekilde de oturunca ayağın girebileceği bir alan yaratılmış. Burada iki tane meşe kaplama bar taburemiz mevcut. Mutfakta biri bir şeyler hazırlarken burada bir kişinin de oturup onunla sohbet edebileceği bir alan olması gerçekten keyifli olmuş. Evdeki turumuza devam ediyoruz. Mutfaktan çıktığımızda yatak odalarına devam eden koridor bir kapıyla ayrılıyor. Koridora girdiğimizde solda ofis mevcut. Önce bir oraya göz atalım. Bu oda ev sahibinin bütün hobilerinin bir arada toplandığı bir alan haline gelmiş. Girişte hemen sağda bisiklet asılı duruyor. Bu burada dekoratif bir amaç da görüyor aslında. Sol taraftaki alan masa ve dolap alanı olarak değerlendirilmiş. Odada zeminde ve kullanılan malzemelerde meşe kaplama kullanıldığını görüyoruz ve arkada da gri renk bir lake uygulaması var. Bu lakenin arasına fugalarla çizgiler atılarak daha hareketli bir görüntü sağlanmış. Burada iki masalık bir alan var. Bu masaların arasında da bir tane işte keson görevi gören çekmecelerin olduğu, üstüne printer'ın durabileceği bir alan var.
Üst taraf, burası yüksek tavanlı bir yer. Üst taraf boyumuzun çok da ulaşamayacağı bir yer. O yüzden kapalı depo alanları olarak kullanılmış. Buradaki rafta hobilerin yine sergilenebileceği güzel bir alan olmuş. İki çalışma masasından bir tanesi daha işte evrak işlerinin, bilgisayar işlerinin görülebileceği bir alan. Diğer alan ise tam bir gamer alanı olmuş. Burada bir gamer'ın mutlu olabileceği her şey var. Odanın diğer tarafında da bir kanepe mevcut. Bunun yanında da bir tane puf var. Bu da işte bir şeyler izlemek istediklerinde burada oturup ayaklarını pufa uzatabilecekleri keyifli bir yer olmuş. Şimdi buradan yatak odalarına devam ediyoruz. Yatak odalarına devam etmeden önce bir genel banyoya uğrayalım. Genel banyonun zemininde ve duvarında kullanılan seramikler evin genelinde gördüğümüz açık gri tonlarda. Bu açık gri'nin yanında ham meşe dolaplar kullanılmış. Bir alan tamamen dolap alanı olarak değerlendirilmiş. Lavabonun üstü tamamen ayna olarak değerlendirilmiş ve bu aynanın arkasında depolama dolapları var. Ve etrafında da güzel çerçeve şeklinde bir aydınlatma dönüyor. Bataryalarda, kulplarda, aksesuarlarda hepsinde krom tercih edilmiş. Duş alanına baktığımızda yeşil tonlarında seramik kullanıldığını görüyoruz. Bu yeşilin meşeyle uyumu bence çok güzel bir uyum oluyor bir arada. Kapının hemen arkasında bir dolap alanımız var. Bu jaluzi kapaklarının aralıklı olmasından burada bir muhtemelen kurutma ve çamaşır makinesi olduğunu düşünüyorum. Nitekim de öyle. Çamaşır kurutma makinesi olduğunda bir havalandırma olması gerekiyor burada. Ya kapakların arasında bırakmanız gerekir bir açıklık ya da altta süpürgelikte ve üstte bir açıklık bırakırsanız da yine havalandırma için yeterli olacaktır. Diğer tarafta meşe kullanıldığı için burada da meşe olması güzel bir denge yakalamış ve gri'nin yeşilin yanında da çok sıcak bir görüntü olmuş. Şimdi öncelikle genç yatak odasına gidiyoruz. Genç yatak odası mavi ve gri tonlarında döşenmiş. Yine çok aydınlık bir oda. İki cephesi de pencere. Yatak başında fitilli kadife bir kumaş tercih edilmiş. Bu böyle mavi tonlarda. Hemen arkasında da duvar bundan daha açık bir tonda maviye boyanmış. Yatağın iki yanında komodin olarak tabure tarzı komodinler tercih edilmiş. Bunlar meşe kaplama. Yine zemindeki meşeyle güzel bir uyum yakalıyor.
Bu alanda gömme bir dolap uygulaması var. Bu dolabın kendinden kulplar yaratılmış dolabın üzerinde. Arkasında bir sedir alanı var ve bu sedir alanının arkasında da yine raf alanları oluşturulmuş. Sedirin alanı yine çekmecelerle güzel kullanışlı bir hale getirilmiş. Bir tarafta da ev sahibinin yelkenden kazandığı kupaları sergilediği çok şık cam bir alan yaratılmış. Perde olarak katlamalı perdeler tercih edilmiş. Bunlar böyle doğal dokulu, gri vizon tonlarda perdeler. Yatak örtüsü olarak yine odanın genelinde gördüğümüz gri tonlar tercih edilmiş ve bunun üzerine mavili, grili, desenli çeşitli yastıklar koyulmuş. Buradan şimdi ana yatak odasına devam ediyoruz. Ebeveyn yatak odasına girdiğimizde bej krem tonların hakim olduğunu görüyoruz. Bu bejin yanında sadece yatak başında evin geri kalanında da görmüş olduğumuz kızıllatılmış ceviz uygulaması yapılmış. Burada bir desen uygulaması var. Tek tek bu parçalar yan yana çakılarak işte düz, yatay, çapraz gibi burada böyle bir desenli duvar oluşturulmuş. Yatak başında kumaş tercih edilmiş ve bu yine bej tonlarda. İki yanda da lambalar mevcut. Bu lambalar çevirdiğinizde okuma ışığı halini alıyor. Diğer tarafa çevirdiğinizde ise loş bir gece ışığı oluyor. Yatağın tam karşısında dolap alanı çözümlenmiş. Bunlar gömme dolap olarak oluşturulmuş. Dolapların kulplarında da siyah, arasında da yine yatak başında gördüğümüz kızıl ceviz kullanılmış. Yatak örtüsünde yine bej, kahverengi tonlar hakim. Yastıkların bir yerlerinde yine bu arkada gördüğümüz kızıl tonların devamı var. Ve ortada da bir tane odada bulunan renklerin karışımından oluşan desenli yastık kullanılmış. Böylelikle de odayla daha bütün bir hava yakalanmış. Yatak başındaki bu desenin içinde gizli bir bölmemiz var. Buradan banyoya ve makyaj alanına geçiyoruz. Bu alanda girdiğimizde karşıda öncelikle bir şifonyer makyaj masası alanı var. Tamamen karşısı ve yanları aynayla oluşturulmuş ve üstünde gizli bir depolama alanı yapılmış. Devam ettiğimizde solda ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunda zeminde ve duvarda evin geri kalanında gördüğümüz gri seramiğin kullanıldığını görüyoruz. Ve bu gri'nin yanında da yer yer duşun içinde, işte burada bir şerit şeklinde ve alttaki dolapta yeşilin kullanıldığını görüyoruz. Hemen arkada ayna uygulaması yapılmış. Bu aynanın bir kısmı depolama dolabı şeklinde, bir kısmı da sabit bırakılarak önüne güzel şık bir tane sarkıt lamba koyulmuş.
Yine burada bataryalarda ve aksesuarlarda krom renk kullanılmış. Duşun içinde soft yeşil tonlarda desenli bir seramik uygulaması yapılmış. Bu sadece içeri girdiğinizde tam karşıda gördüğünüz duvarda yapılmış. Geri kalan alanlar yine gri devam ettirilmiş. Banyodan çıktığımızda karşımızda bir alan daha var. Burası da evin depolama alanı haline getirilmiş. Gördüğünüz gibi bir depoda olabilecek her şey burada var. Ev turunun sonuna geldik. Şimdi sohbete devam ediyoruz. Yanımda B2RN Architecture kurucusu Berrin Güngenci var. Berrin'cim eline sağlık. Çok güzel bir ev olmuş öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ev sahipleriyle hikaye nasıl gelişti? Yani nasıl böyle bir konsepte karar verdiniz? Sanıyorum yıktınız baştan sona bütün evi.
Evet, bu 2 ay süren bir proje oldu. Evi ilk aldım, yani geldiğimizde ev gerçekten kötü bir durumdaydı.
Hı.
Evi komple yıktık, yeniden yaptık diyebiliriz. Nasıl bir süreç işledi? İşte Sevil Hanım'la beraber birbirimizi tanıdık.
Hı.
Hani nelerden hoşlandığını, hani renk olarak hayat tarzının ne olduğunu gördüm diyeyim.
Hı.
Doğal malzemeleri sevdiğini gördüm.
Baştan.
Evin genelinde pastel tonları ağırlıklı.
Hı hı.
Sen de fark etmişsindir.
Hı hı.
Binanın cephesi çok güzel ışık alıyor. Evdeki bu ışığı yani evin içine sokmak istedik diyebilirim.
Evet, gayet aydınlık.
Karartmak istemedik. Bu yüzden daha pastel tonlarını tercih ettik.
Hı hı.
Fakat gene her zaman yaptığımız gibi işte bir ahşapla, doğal malzemelerle de evi ısıttık.
Hı. Hı.
Burada birazcık ahşabın renginde oynadık. Sevil Hanım'la beraber karar verdik diyebilirim.
Hı.
Camı çok seviyoruz. Hani camın yapısını, camın dokularını da görmek istedik. Onun için objelerde, işte sehpada biraz cam ağırlıklı kullandık.
Hı. Evde böyle yer yer gizli dolaplar, sürpriz alanları yaratmışsın. Onlar da çok keyifli olmuş.
Aynen. Evde bayağı bir sürpriz alanımız var.
<laughs>
Çok ben mobilyayı görmek istemiyorum. Yani böyle parça parça olmasın diye. İşte duvarlarda gizli bölümler oluşturduk.
Hı hı.
Sokak kapısından girdiğimiz anda hani vestiyer dolabı ya da ne bileyim bir oda kapısı görmek yerine orayı bir cubicle bir hale sokaraktan işte hem vestiyer odası kendisi hani portmanto gibi girdiği anda çıkartabileceği bir bölüm.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bir latalı bir bölümümüz var. Orada da işte gene bir ayrı bir bölüm yarattık. Bu evde bayağı bir fonksiyonel alanlarımız bulunmaktadır.
Evet. Fonksiyonel, sürprizli ve böyle çok da şık alanlar olmuş.
<laughs> Evet.
Tekrar eline sağlık.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Biliyorsun Satoshi kanalındayız kripto paralarla ilgili.
Evet.
Ben merak ediyorum sen ne derece ilgilisin kripto paralarla?
Kripto paralarla ilgili tam adamına sordum. Hiç ilgim yok <laughs> diyebilirim.
Ya.
Ya çok ilgim var aslında.
Hı.
Çok merak ediyorum. Bir girmek istiyorum, uğraşmak istiyorum ama cesaretim yok diyebilirim.
Hı. Hı. Şey mi acaba hani bu böyle Elinle tutmadığın bir şey ya da işte bir kartla halledemiyorsun. Ekstra bir şey yapman gerekiyor ya, yeni bir yönelim.
Aslında dediğin doğru. Ben birazcık şey dokunmayı, hani görmeyi daha çok seviyorum. Yani kredi kartını bile kullanmak bazen bana şey yapıyor. Yani sıkıntı bile yaşadığım olmuştur senelerdir.
Peki Satoshi Nakamoto'yu biliyor musun?
Biliyorum. Ama tanımıyoruz tabii ki de.
Tamam.
<laughs>
Gizemli. <laughs> Senin evin gibi, evler gibi.
Aynen benim ev gibi. Aslında kafamız aynı. <laughs>
<laughs> O zaman sana şu soruyu sorayım. Kafanız aynı olduğunu düşünüyorsan. Bitcoin'i sen yaratmış olsaydın sen ne koyardın adını?
Yani parayı kuran Lidyalılar olduğu için hani onlarla bir meç edecek bir şey dersek Litecoin, Litecoin, Bitcoin.
Litbit.
<laughs>
<laughs> Litbit. Litbit olsun seninki.
Litbit olsun. Benimki Litbit olsun.
<laughs> Tamam, güzel.
<laughs>
Litbit iyi verdik. <laughs> Teşekkür ederim Berin'cim. Çok keyifli oldu.
Çok keyifli oldu. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Güzel bir çekim olduğunu düşünüyorum.
Aynen, aynen. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konsept mekanlarda bir bölüm daha sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir mekanda görüşmek dileğiyle. Eğer evle ilgili, evde kullanılan ürünlerle, markalarla ilgili bir sorunuz varsa lütfen videonun altına yazın. Birlikte cevaplamaya çalışırız. Satoshi'ye abone olmayı unutmayın ve lütfen likelamayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>